Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle düşük maliyetli uyku perdesi yapımını paylaşacağım. Ben bunu evde yapmayı tercih ettim çünkü elimde şöyle bir kumaşım vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Sizin de eğer elinizde böyle bir kumaş, siyah olur, farklı renk olur ama mümkünse koyu renkli bir kumaş varsa bununla nasıl uyku perdesi yapabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Yani en azından kendi fikrimi paylaşmaya çalışacağım. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bebeklerimiz genel olarak karanlık uykuda uyuması gerekiyor. Yani loş bir ortamda en azından uyuması gerekiyor. Çünkü uyku sırasında, karanlık uykuda özellikle bütün hormonlar daha rahat, daha güzel bir şekilde salgılanıyor. Büyüme hormonu, gelişme hormonu, mutluluk hormonu, bunların hepsinin daha verimli, daha güzel bir şekilde salgılanması için bebeğimizin karanlık bir ortamda uyuması gerekiyor. Bunu sağlamak bizim elimizde. Benim buradaki gibi büyük bir pencerem yok kendi odamda. Çınar da henüz 6 aylık olduğu için, yani 6 aylık <laughs> olacak, beraber yatıyoruz. Haliyle kendi odamı loş bir hale getirmem gerekiyor. Çünkü bebeklerden bahsediyorum, çocuklardan değil. Bebeklerin en azından çocukluk dönemine kadar günlük minimumda 2 gündüz uykusu uyumaları gerekiyor. Daha güzel gelişebilmeleri açısından. Kış ayında olduğumuz için evet hava çabuk kararıyor. Akşam uykularımız problem değil. Akşamüstü uykularımız da yine bir yerde idare edebiliyor ama gündüz uykuları için aynı şey geçerli değil maalesef. Sabah 7.30-8 civarında kalktığımızı düşünürsek hava evet henüz tam aydınlanmamış oluyor. Ancak ilk uykuya geçeceğimiz zaman tam anlamıyla gün doğmuş, hava aydınlanmış oluyor ve oda tamamen aydınlık oluyor. Hatta güneşli bir günse, odanıza da güneş vuruyorsa ekstra parlak bir oda olmuş oluyor. Biz yazın bununla ilgili biraz sıkıntı çekmiştik hatta odanın aydınlığıyla ilgili. Ben fon perdelerle biraz kapatmaya çalıştım ama yine de tam yeterli olmuyor. Benim yatak odam tek kanat tek kanat iki pencereden oluşuyor. Bunu da şu elimdeki fazla kumaşımla kapatmaya çalışacağım. Bunu terziye götüreceğim. Pencerelerimin ölçüsünü aldım. Pencerelerimin ölçüsünde çift kat şeklinde, çünkü yine de çok kalın bir kumaş olmadığı için siyah olmasına rağmen çift kat biraz daha karanlık yapacaktır diye düşünüyorum. Çift kat olacak şekilde kenarlarını kıvırtıp lastik geçirtmeye çalışacağım. Eğer başarabilirsem bunu da pencereye geçirip loş bir ortam oluşturacağım. Bu loş ortam fikri aslında hiç aklımda yoktu. Ben Çınar doğduğundan beri onu gündüzleri aydınlık ortamda, geceleri karanlıkta uyutmaya çalışıyordum. Hatta 40'ı çıkana kadar bile böyle yapmaya çalıştım. Holün ışığını açık bırakmama rağmen kapıyı mümkün olduğu kadar kapatıyordum. Sadece uyandığı zaman altını değiştirmem gerektiğinde hafif loş bir ortam yaratıyordum. Onu çok uyandırmayacak şekilde.
Onun dışında tamamen karanlıktaydık. Ben genel olarak buna bağlıyorum aslında karanlık uykuyu sevmesini. Ama tabii ki her bebek için aynı şey geçerli olmayabilir. Benim bebeğimin karanlık uykuyu sevdiğini de şöyle anladım. Biz oyun yapıyor sanıyorduk ama her uykuya götürdüğümde, özellikle gündüz uykularında, battaniyesini veya yorganını mümkün olduğu kadar tepesine çekip kafayı çevire çevire kendini pişpişleyerek bu şekilde uyumaya çalışıyor. Ben tabii ki yanında duruyorum, ninni söylemeye çalışıyorum, uyutmaya çalışıyorum vesaire. Ama yüzünü kapatmadığım zamanlarda veya yüzünü kapatmasına izin vermediğim zamanlarda daha zor uykuya dalıyor. Hatta biz uyku tulumuna bile bu yüzden geçemedik. Tabii ki bebekler için, daha küçük bebekler için uyku tulumu çok daha faydalı olacaktır. Çünkü hem üşümemesi açısından hem de battaniye yüzüne geldiğinde nefesini kesebilir, Allah korusun nefes almasını engelleyebilir, risk doğurabilir. Bunlardan dolayı battaniye, yorgan vesaire zaten tavsiye edilmiyor uzmanlar tarafından. Ama biz Çınar küçükken zaten ortalama 4 ayına kadar kundak yapmaya çalıştım ben. Yarım kundak diyeyim. Kollarını bağladım. Bacakları serbest bir şekilde. Haliyle üzerine neyle örtersem örteyim problem olmadı. Hareketlenmeye başladığında uyku tulumuna geçelim dedik. Ama uykusunda veya uyumaya çalışırken çok fazla hareketli olduğu için kendini çok fazla terletiyor. Yani uyku tulumunun içinde sadece zıbın olmasına rağmen su gibi kalkıyordu. Bu yüzden uyku tulumunu bir süre daha rafa kaldırdım. En azından havalar biraz daha soğuduğunda tercih edebilirim diye şimdilik kenarda bekliyorlar. Biz yine battaniyeyle evin ısısına göre yorganla devam ediyoruz. Tabii ki geceleri evi mümkün olduğu kadar serin tutmaya çalışıyoruz. Yani üşütmeyecek serinlikte 18-22 arasında ideal diye okumuştum. Ben de bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu ısıda olduğu sürece üzerine yorganını veriyorum veya battaniyesini veriyorum. O gece uykularını zaten tepeye kadar çekmiyor. Ama gündüz uykularına bir bakıyorum. Kollar yukarıda, battaniye veya yorgan yüzüne kadar çekilmiş. Bu şekilde uyuyor. Ve karanlığı sevdiğini de genel olarak yorganı açtığımda uyanmasından anladım. Ne zaman yüzüne kadar yorganı çektiğinde ben üzerine açıp daha rahat nefes alsın diye onu ferahlattığımı düşünsem de o uykusuna son veriyordu ve uyanarak günü bu şekilde devam ettiriyordu. Bir sonraki uykusunda yine aynısı oluyordu. Bu da doğal olarak bana uyku perdesi zorunluluğunu getirdi. Bunu yapma fikrini doğurdu. Beraber yapmaya çalışacağız. Ben size pencerelerimde paylaşacağım. Aşamalarını da elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Umarım sizin için de faydalı olur.
Beraber bu şekilde bir çözüm bulabiliriz. Biz dediğim gibi kendi odamda tek tek iki pencere olduğu için böyle bir çözüm buldum. Ama Çınar'ın bebek odasını tamamladığımızda ve onun odasına geçtiğimizde daha farklı çözümler getirmeye çalışacağız bu uyku perdesi olayına. Çünkü bahsettiğim şey orada geçerli olmayacak. Onun odasının penceresi biraz daha geniş. Tek kanat pencereli evler için ideal bir uyku perdesi olacak. Ben şimdi Çınar'ı uyandırıp terziye gidiyorum. Aşamaları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hadi o zaman beraber uyku perdesi yapıyoruz. Ucuz maliyetli, uygun maliyetli diyebilirsiniz. Evde bebek perdesi, uyku perdesi yapımı olarak adlandırabiliriz. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Günaydın. Günaydın aşkım. Hadi kalkalım, işimiz var seninle. Dışarı çıkacağız seninle, hadi kalkalım. Oğlum. Dışarı çıkıyoruz anneciğim. Gezmeye gidiyoruz. Açma battaniyeni. Üşürsün aşkım, hava çok soğuk. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biz şimdi hazırlandık. Evimizin yakınında bir tane terzi var. Oraya kumaşımızı bırakmaya gidiyoruz. Sonra eğer terzide varsa ihtiyacımız olmayacak tabii ki ama eğer terzide yoksa lastik almak için de yukarıya tuhafiyeye çıkacağız. Detayları paylaşıyor olacağız sizinle.
Evet, terziden çıktık şimdi. Birkaç işimiz daha var. Onları halledeceğiz. Yani benim hesapladığım gibi lastik ölçüsü olmadı çünkü evdeki hesap hiçbir zaman terziye tutmuyor maalesef. Terzi daha farklı bir hesap yaptı. Kumaşımızın eni kurtarmadığı için daha farklı bir lastik yöntemi deneyecekmiş. Ama yine de umarım istediğimiz gibi olacak. Bakalım bugün içinde yetişirse alacağım.
Bunu acaba bizim gibi takipçilerin
Videoyu tamamlayacağım. Sizin için fikir olması açısından mümkün olduğu kadar çabuk paylaşmaya çalışacağım. Ama bugüne yetişmeyebilir dedi. Bekleyeceğiz bakalım. Son durumu haber vereceğim yine size. Kumaşımızı aldık terziden. Şimdi dışarı çıkmışken biraz daha dolaşıp Çınar'a biraz daha hava aldırıp sonra eve geçeceğiz. Bakalım istediğimiz gibi olmuş mu? Biz cadde üzerinde oturduğumuz için maalesef sürekli dışarı çıkaramıyorum Çınar'ı. Hava da bugün şansına gerçekten çok güzel. En azından yasak saati gelene kadar birazcık daha hava alalım dedik. Şaşkın yavrum. Arabaların sesleri bile garip geliyor şu an ona. Çünkü o kadar uzun zamandır bu kadar yakından görmedi ki alışamadı haliyle. Bakalım bakalım. Biraz gezip evimize geçeceğiz. Tabii bu sırada dediğim gibi Çınar'ın şaşkınlığını da sizinle paylaşayım istedim.
Şu an dışarıda olduğu için keyfi fazlasıyla yerinde. Umarım eve girdiğimizde de aynı şekilde keyifli olur. Yani bundan pek ümidim yok ama yani daha şimdiden neyi anlıyorsa eve girer girmez çığlığı basıyor, ağlamaya başlıyor. Bakalım bugün nasıl olacak. Oğlum.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar, dün uyku perdesi için size bir fikir vermeye çalışmıştım ama kış ayında olduğumuz için maalesef havalar çok erken kararıyor. Eve geldiğimizde videoyu çeksem de çok anlaşılır bir hava yoktu dışarıda. Bayağı kararmıştı. O yüzden bir sonraki gün olarak tamamlamaya karar verdim. Şöyle iki parça şeklinde yaptırdım. Aslında yaptırdım <laughs> diyemem, terzi beni ikna etti diyelim. Ben tamamen kenarları lastik olsun istiyordum. Ama terzi yok bu kumaştan olmaz, şu şöyle olur, bu böyle olur vesaire. Sonuç olarak dört köşesine böyle lastik takmaya ikna etti beni. Ben de şimdi bunu pencereye geçireceğim. En azından odayı nasıl karartıyor, bizi idare edebilir mi bunu beraber görelim. Anneciğim sen şimdi böyle dön. Ben şimdi perdeye çıkıyorum.
Evet, odayı ne kadar kararttığını görebiliyoruz en azından. Öğle vakti dışarısı gayet aydınlık ama odamız ışığı yakmadan yeteri kadar karanlık oluyor. Hoppa. Çınar'ımın uykusu için de yeteri kadar karanlık. Evet, zaten yani çok içime sinmese de perdeler en azından odayı biraz karartsın bizim için yeterliydi. Bu da ortalama bir ay, bir buçuk ay kadar bizi idare eder. Sonrasında inşallah Çınar'ın odasını da yapacağız. Odasına geçtiğimiz zaman zaten bu perdelere ihtiyacımız kalmayacak. Sizin için de en azından bir fikir olmuş olur. Bunu bu şekilde lastikle yapabilirsiniz. Kenarlarını cırt cırt takarak yapabilirsiniz. Artık sizin pencerenize nasıl uygunsa öyle yapabilirsiniz. Biz bu şekilde odamızı kararttık ve başarılı da oldu. Bugünkü uykularını böyle karanlık uykuda uyutalım ve bundan sonra karanlık uykuda uyutalım. Daha rahat olur umarım bebeklerimizin uykusu. Sizin için de faydalı olduysa ne mutlu bize. Daha güzel fikirler için kanalımızı takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.